Sor, onlar cevaplasın.
Benim ismim Reşit, soy ismim Yaşa. Bursa Yıldırım, Ortabağlar Huzur Caddesi'nde üç katlı binam var. Üç cepheli. Belediye daha önce aşağıda, üstten aşağı inerken sağda binaları yıkarak, kaldırımı yaparak geldi. Daha önce Encümen Azası AK Parti'den Ahmet Er ismine binasına dayanarak orada kendisi orada çalıştığı için torpil yaparak durdurdu. Durdurdular belediye tarafından. Ondan sonra karşı tarafa geçti. Benim binam ortalama değeri yirmi milyon T L. bir milyon T L benim hesabıma yatırarak işte e, yazı geldi. İşte boşalttım. Tapu belediyeye geçti. Biz de itiraz ettik. Mahkeme verdik. Mahkeme şu aşama şu anda istinafta. E, belediyeye gittik. Belediye bize e, dediği laf gidin hakkınızı. Biz de hakkımızı nasıl arayalım? Şu anda e, istinaf aşaması bittikten Yargıtay aşamasına gideceğiz. E, şu anda durum bu. Talebim benim eğerse binamı yıkıyorsa değerini verecek. Ortalama en az yirmi milyon T L. bir milyon T L ile yani sadece doğraması bir milyondur şu anda. Yani doğraması bir milyondur. İnsan yani ayıptır. Günahtır. Yani bir daire şu anda ortalama beş milyondur. Benim dükkanım daha kat atılmadan işte iki kat tek dükkana iki sene önce yedi milyon para verle vermedim ben. Şu anda değeri yirmi beş milyon T L arasıdır. Yani benim hakkımı verirlerse olur ama vermeseler ben mücadelemi devam edeceğim. Binalarla ilgili önce sağda zaten binalar yıkıldı. Geldi bu Ahmet Er isimli bir şahsı binasına dayan o encümen olduğu için torpil yaparak e, sola geçirdiler. Karşı tarafa hiç yani bir alakası değil, sadece bir bina yıkılmaması için bu tarafa geçtiler.
Benim adım Fatma Yıldız. Burada Ortabağlar Huzur Caddesi'nde oturuyorum. Üçüncü katta. Daha yıkıl, yıktılar evleri. Buradan bu tarafa geçirdiler. Sağdan sola atlattılar yolu. Benim kız benim kız Ali Nur Aktaş'ın yanına gitti. Yıldırım Belediyesi'nin yanına gitti. Yıldırım Belediyesi'nden benim kızı iki defa bir tane bayan aradı. Benim kıza dedi hani hakkınızı arayın. Hususluk var dedi. Hakkınızı arayın dedi benim kıza. Neymiş? Bizim bu taraftaki evle eski binaymış. Ondan bu tarafa atlatmışlar yolu. Bize öyle söylediler. Buradan ne bileyim bu yüksek bina çift daire bayağı kalabalık.
Tabii tabii. İçinde bir sürü hasta var, yaşlı var. Hani kalpten ameliyat olan var. Ne bileyim kanser hastası var. E zaten yukarıdan bakılınca hani yolun nereden gideceği zaten belli. Ufacık bir çocuğu da dikilsen yani çocuk sana zaten nereden yıkılacağını zaten söyler. Biz ne evlerimizin yıkılmamasını istiyoruz biz bu tarafın. Bu tarafın yıkılmamasını istiyoruz. Yol hiç böyle yan yol olur mu? Ya madem yıktınız belli başlı bu taraftan hepsini yıkın, ya bu yandan bu tarafı yıkın. Biz yıkılmasın demedik. Son olarak ne söyleyeceğim? Evlerimizin yıkılmamasını istiyorum. Hepimiz mağduruz. Yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz. Yetkililerin büyüklere yok vermiyorlar. beş yüz. beş yüz lira. Yan tarafımızdaki komşuya da üç yüz elli lira vermişler. üç yüz elli. Ev fiyatları tabii yüksek. Kiralar zaten yüksek. Kiralık ev bulamıyoruz ki. Yok. Memur olacak diyorlar hani ev aramaya, ev aramaya gittikten sonra. on bir on iki milyar para istiyorlar bizden. Kira hani kimsenin gücü yok ki bunu verecek. Ben on bir on iki milyara ev tutsam kışın ne yapacağım ben, ne yiyip ne içeceğim? De vereceğiz, vermeyeceğiz evlerimize. Hakkımızı arayacağız. Şimdiye kadar nasıl aradıysak şimdiden sonra da arayacağız hakkımızı. Seçimle ilgili zaten bize bir talepte bulunamazlar. Çünkü hiç kimse yanımızda olmadı. Nereye gitsek kızım benim valiye varana kadar gitti. Valiye gitti. Ali Nur Aktaş'ın yanına gitti. Akşama kadar bekledi benim kızım. Ben ondan görüşmek için, sesimi duyurmak için. Dediler hani benim kıza tamam biz seni kayıda aldık arayacağız. Hiç ne arayan var ne soran var.
Adım e, Gülbanı Bulan. Sıkıntı evi yıkırlar. Mən yalnız yaşayıram, evi yıkırlar. Ne olacak? Buranı yıkan gelsin mənim yanıma, bunun hakkını versin gelsin. Buranın hakkını versin gelsin. Mənim səkkiz dənə çocuğumun hakkıdır, bir də mənim doqquz. Hakkı yoxdur yıxmağa.
Sağdan gelirken sola niye geçti?
Hastayım, zaten hastayım. Mən buradan bir yana getməm. O məni burada aparsa da mən buradan enmənəm, məni öldürsün, yıxsın. O qədər. Məni burada öldürsün, kəpçəni də vursun, getsin. Mənim gözüm görməsin. Yetkililərə də sözüm odur, mən məmləkətdə əlli, əlli xəlvər yerimi sattım, gəldim buraları qoydum. Kolay qoyulmadı bu evlər. Bu evlər kolay qoyulmadı. İndi mənə verdiyi para nədir? Gəlsin, versin, yıxsın. Hakkını versin, yıxsın amma.
Sağdan başlayıp geldi, sola niye girdi de.
İsmail Argın, Ortabağlar Huzur Caddesi'nde duruyorum.
Yıldırım. Sıkıntımız sırf evleri için, yol için, yol genişlemesi. Yukarıdan gel sol taraf yıkıldı. Sonra Özlem Market'i kurtarıp sağ tarafa geçti. Gene Furpa'ya geldiğinde yine sol tarafa geç, geçiyor. Ondan sonra da biz bir ev için mağduruz. Bir ev için Uguday halkı mağdur ediyorlar. Talebimiz bizim evlerin e, bedelini bedelini istiyoruz. Yıkılmaması için de mücadele ediyoruz.
Şu anda değerin yüzde beşi veriyorlar.
He.
Değerin yüzde beşi veriyor.
Bana verdikleri altı yüz lira, altı yüz lira para, altı yüz lira paranın bir daire değil arsayı bile alam-, alınmıyor. Yetkilileriyle e, görüşmek istiyoruz. Son olarak hiçbir şey demeyeceğim, bu kadar.
Oralar şimdi daha önce zaten sağda çalışma oldu. Binalar yıkıldı. Bu Ahmet Er isimli bir şahsı binasına da kendisi encümen azası olduğu için belediye torpil yaparak sola geçirdiler. Aşağı yukarı yüz yüz elli aile perişan, mağdur. Değerin değeri yüzde beşi veriyorlar. Yani rayiç bedelinin yüzde beşi. Hesabımıza para yatırdık. Yazı gönderir, boşadın, bir yıkacağız. Ne mahkeme dinliyorlar, ne kanun dinliyorlar. Şu anda istinafta Yargıtay aşamasına yok, biz beklemiyoruz. Yargıtay aşamasını beklemiyoruz. Yıkacağız, daha sonra hakkınızı arayacaksınız. Hakkınız devam eder. E ne eder? Zaten bir milyon benim şu şu bina benimdi. Üç cepheli bir bina. Değeri şu anda ortalama yirmi yirmi beş milyon T L, bir milyon T L hesabımıza yatırmışlar. Binayı boşaltı, yıkacağız. Ben kırk senemi buraya kırk sene çalışmışım. Bu bina yapmak için kırk sene benim emeğim bir milyon. bir milyonu doğraması takamazsın. Yani böyle bir adalet var mı? Şu anda bunun kirası, şu anda eğer boşalsam otuz milyon kirası olan bir yere bir milyon T L nasıl olur? yüz elli aile mağdur. İcra takibi gönder, tehdit ile icra takibi göndereceğiz. Bu memlekette kanun yok mu? Yani kanun da onlar, mahkeme de onlar. Belediye başkanı ne dese hakim de ona uyuyor demek ki. Belediye gitti, kendisiyle görüşemedik, kabul etmedi. Yardımcıyla görüştük, yıkacağız. Hiçbir şey yapamazsınız. Yani böyle bir dünya yok ki. En azından rayiç bedeli. Mesela bu altı kat bina var üst tarafta. Değeri otuz milyon T L, bir milyon sekiz yüz lira değer biçmişler. bir milyona gelsin biz bakalım bir daire bir alabiliyor mu? Tek bir daire şu anda ortalama dört milyon. Yeni de mühendisler Kontrol ederek, ölçerek yol hangi tarafa daha müsaitse, mesela burada dönüş var. Bu taraf gitse hiç bir cadde düpdüz olur. Sola şey yapsa daha uygundur. Ama orada sadece bir bina için yıkılmaması için bu tarafı feda ettiler. Elektrik suyumuzu da kesmek için tehdit ediyorlar. Keseceğiz, boşaltın. Mağduruz da nasıl mağduruz? Hastalar var burada. Yani mağduruz. Yetkililere sesleniyor. Bu yani ya gerçek değeri versinler veyahut da bu şeyi değiştirsinler yani projeyi.